E ne yazdım? Nerede yazdım? üç, dört, beş, altı, Haziran, altıncı ay saydım. Cesur olun hanımlar, cesur olun. Ne dediysem çıkar yani. Çıkmayacaksa bile ben dediğim için çıkar. Benim için iyi olur mu kadınım? Kime kadınım dedin sen? Beni niye görmüyorsun ya? Allah Allah. Oysa ki gözlüğümü silip de gelmiştim. Güzel bir fal deneyimi yaşatabilirim size. Elena Prenses. Buyurun benim. Prensesten olumsuz yanıt geldi. Selena Hanım. Selena mı? Yani üç kez Selena deyip beni çağırmazsanız tabii ki göremezsiniz. Durun kar yağdıralım birazcık. Bu ne güzellik. Karlar Kraliçesi. Aklınıza takılan bir şey var mı? Hemen söyleyin, hemen çözeyim. Zaten bayılırsınız, ayılamazsınız.